Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber taşın, taşınacağız. Bugün sizlerle beraber eve taşındık. Yeni eve. Evet arkadaşlar, bugün yeni eve taşındık ve size yeni eve tanıtıyorum. Burası girişi. Bir de kameraman.
Evet, her videodaki gibi.
Burası salon.
Evet.
Böyle avizeleri var. Burada video çekebiliriz.
Evet.
Hı. İşte burası giriş. Burası giriş.
Burası arkadaşlar daha boşalttıkları için burada bayağı bir karton var.
Şeyler.
Bu evini Beytullah tanıtıyor.
Böyle mutfak burası. Mutfak burada biraz, çünkü ya yeni taşınıyoruz.
Bu arada biraz arkadaşlar dağınık olabilir. Evet.
Burada çekmeler var. Oha dolmuşlar. Ama buraya açmak düşen düşer.
Evet, gezdir arkadaşları.
Burada yemek masası var.
Evet.
Burada böyle bir şeyler var, neler bilmiyorum.
Burası böyle arkadaşlar. Burası neresi? Burası.
Mutfak.
Burası hayır.
Bilmiyorum. Allah bilir.
Yemek tabak kaşık seti.
Burası bardaklar var.
Evet.
Burada şöyle bu açılıyor.
Makine.
Oğlum bu ne lan? Hiç belli olmuyor.
Bu ne?
Ben bunu dolap sanıyorum.
Bakın. Şu, evet ben de oraya zannettim. Tam şurası arkadaşlar. Tam şurası makine.
Ben bunu dolap sandım ha.
Ben de dolap zannettim.
Hiç belli değil. Öbür ellerde böyle makine dışta olur. Bundan kapaklı yapmışlar. Hayır, burası kapak. Oğlum bu ne?
Oni. Arkadaşlar evet.
Gizli oda. Burası tezgah. Burası oha çöpler var lan. Çöpler var.
Gördün.
Gel. Bak. Bunu kapatıyor, kapanıyor. Açıyor, açıyor. Güzelmiş. Adamlar iyi icat yapmış ya. Musluğumuz böyle. Nasıl ben de bilmiyorum, çok eski. Şaka yaptım gel lan. Burada dolaplar var. Burada ne bu? Kombi var.
Kombi var.
Burada dolap var. Burada da böyle tuz.
Evet. Burası baharatlık yeri. Belli. Çünkü yengem bunları alırken ben görmüştüm. Hadi. Tamam.
Burası balkon. Burada bir kahve köşesi var. Kahve makinesi var bir tane.
Evet.
Bu neyse tepesi ne?
Bir tane de böyle var. Gerçekten. Evet arkadaşlar, bu kahve makinesi. Bu yetmiyor, bu yetmiyor. Aa, burada kahve varmış. Ben burada soğuk kahve içerim.
İyi, buradakiler acı oluyor.
Bir şey olmaz. Burada bir tane daha var. Burada da var, burada da var. İşte böyle. Ve bu da şömine ve televizyon var.
Evet.
Böyle perde var. Avizeleri böyle.
Evet, dış manzarası da böyle arkadaşlar ve gayet iyi. Bakar mısınız? Böyle. Arkadaşlar tam şurası giriş. Burası giriş.
Burada perdeler var. Avize böyle.
<laughs> O kadar.
Şimdi oturma salonuna geçelim.
Oturma salonunda mı içeriye mi?
Ben oturma salonuna.
Oturma salonuna gösterdik ya. Nehir merhaba.
Merhaba. Geçmeyin arkadaşlar. İçeriden gel.
Merhaba.
Merhaba, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, bir de kanalımıza abone olup bir de kanalımıza abone olup ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Arkadaşlar, yüzümü yıkadım, saçım böyle bozuk oldu.
Ne? Otur be. Ya niye dalıyorsunuz? Otur. Oturmuyor da. Arkadaşlar burada televizyon var, masa var. Neyse. Klimalarımız.
Klima bak şuradan tam altından arkadaşlar aşırı iyi esiyor.
Orada böcek var, dikkat et.
Hani?
Anne.
Şuraya girdi.
Hii, orada.
Ama boş ver.
İyi.
Ya küçücük bir şey var.
Beytullah gel seni öldür. Uçuyor uçuyor.
Lan.
Ey.
Kanatı kırılmış.
Ya çocuk ya.
Öldü.
Arkadaşlar burada böyle.
Şurada bir resim var. Lan ne?
Bunu, bunu sen mi çizdin Beytullah?
He, ben çizdim bak.
Çok iyi çizmişsin.
Şurada bir tane saat var, daha yakın yapayım.
Çirkinmiş.
Burada iki tane koltuk var tekli. Burada da bir tane var.
Tane.
Burada bir tane televizyon var. Hmm. Avizesi böyle. Hadi odalara geçelim. Odalarda görüşürüz.
Annem
Anne.
çok güzel ama yok.
Merhaba. Burada Nehir'den benim odam.
Merhaba.
Bura benim yatağım. Daha hazırlanmadı.
Evet mavi.
Duvar kağıdım böyle.
Top.
Böyle böyle istersen beş yap göster. Gel bura. Burada.
Döndü.
Evet.
Arkadaşlar burada Nehir'in yatağı var. Şurada Nehir'in fotoğrafı var.
<laughs> Hemen.
Yaklaştır göster. Gelin net göster. Arkadaşlar burada Nehir'in fotoğrafı var. Burada kelebekli aynası var. Nasıl? Burada bilgisayar, ders masası falan var. Burada kutular var. Bura Nehir'in yatağı.
Tamam, anladık.
Bura benim yatağım.
Evet.
Nehir'in duvar kağıdı.
<laughs>
Benim duvar kağıdım.
Arkadaşlar sanki ortada bir çizgi var ve burası Beytullah'ın, burası da Nehir'in.
Bu baya, bu taraf benim. Arkadaşlar burada tam taşınalım, buralar falan alıyorsun. Nehir'e savaş ilanı açacağım. Bu taraf benimdir. Kapıdan çıkamaz. Lavaboya giremez.
<laughs> Evet.
Böyle duvar kağıdımız, ışıklarımız böyle.
Arkadaşlar bu, bu Beytullah normalde Galatasaraylı yapacaktı.
Işıkları göster. Babam dedi ki zaten.
Nehir de Fenerbahçeli olduğu için ikisi de anlaşamadığı için
Babam dedi ki sen zaten abin evlenince büyük abin öbür abinin odasına geçeceğin için bir şey olmaz dedi, böyle kalsın dedi. Başlığım böyle. Şurada bura. Bura benim. Burada benim.
neresi? Ama Nehir'in de bak, Nehir'in de çok büyük.
Nehir'in bura var, bura var.
Bak Nehir'in burası çok büyük.
Bu gardırop da tek Nehir'in. Ben Yalçın abinin giyinme oda, odasında yapacağım.
Aa. Ama bak evet, o güzel bir fikir.
Bura benim, burada.
Bence de mantıklı.
Çünkü erkek değil mi? Burada benim, burada benim.
Çünkü erkeklisin ya.
Ve burada lavabomuz var.
Ve <laughs> burada lavabo. Evet. Burada merhaba diyoruz arkadaşlara.
Abone olup ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Katmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Evet.
Arkadaşlar Nehir'in mi yatağı daha güzel, benimki mi? Yorumlara yazın.
Evet. Yorumlara yazın bakalım, çok merak ediyorum acaba kimin ikisi de. Yani benim gözümden benim benim gözümden ikisi, ikinizin ikisi de çok güzel.
Topum nasıl? Sulu sulu. Tamam, şimdi öbür odalara geçelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, burada e, çamaşır makinesinin olduğu yer.
Evet.
Bu çamaşır makinesi de bu ne bilmiyorum ki. Burada eşyalar var. Duvar kağıdı çok güzel.
Deli misin? İkisi de aynı.
Hayır.
Bak çamaşır. Bak. O da çamaşır makinesi.
Ama farklı.
Evet, farklı.
O bu nasıl? Duvar kağıdı böyle şurada avantajlı var. Burada eşyalar.
Aa, bu duvar kağıdı, bu duvar kağıdı bizim balkonla aynı. Sadece biz, sizinkisi açık olanı.
Hadi başka şurada böyle çerçeveler var.
Evet. Çeçeçeler.
Çerçeveler işte.
Heyecanlı heyecanlı arkadaşlar.
Hemen şimdi gidelim. Lavabomuz çok güzel, ben çok beğendim.
Evet.
Burası altın. Şaka yaptım, o kadar da değil.
Aynen.
Oha bu ne lan? Onu bildiğin tırnağı uzun olduğu için tek o yapabilir. Şurada avizeler var. Şurada varmış değil.
Bu avize mi?
Burada ne ya?
Neydi bunun ismi? Ben de unuttum.
Ne bileyim. Burada bir şey var. Burada da bunlar var.
Abajur mu? Abajur.
Burada çerçeveler var.
Ay sen niye söylemiyorsun?
Çüş. Çüş. Bu ne lan pembe? Ne oluyor ya? Bura boşta. Burada el yıkama yerimiz var. Oha şelale gibi akıyor lan.
Evet bak bizimkisi de nasıl biliyor musun? Bak buradan böyle şey var, su akıtma yeri var, tamam mı? Buradan direkt iniyor.
Şu bizim bağındaki havuzun şelalesi gibi değil mi? Suyu da aynı geliyor.
Evet.
Burada da havuzu, burada mermer, burada, burada mermermiş. Burada böyle, burada böyle, burada böyle, burada, burada da lavabomuz var, tertemiz.
Bakalım.
Ve bizimki de böyle. Evet arkadaşlar, bu videonun daha bir bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber evimi tanıttım. Ve çok heyecanlıyım. Daha bugün burada yapacağız.
İlk gecem.
Ama bir gün daha bir haftası var taşınması.
Beş gün var daha.
Evet, çok heyecanlıyım. Ee, yorumlara yazın nehrin yatağı daha güzel benimki mi? Bence benimki. Erkekler benimkini seçer. İşte abone olup ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Güle güle. Bay bay. Burayı da göster böyle. Kapanış burada yap. Aynada.